Şimdi waffle'ımız olurken biz marketten böyle bir şey almıştık birlikte deneriz diye. Sizlere de hani bir fikir olur açısından.
Bombastic Burger diye geçiyor.
Hadi deneyelim. Çok tatlı.
Ben ilk defa yiyorum.
Şuna bakın, çok tatlı.
Ben daha böyle yumuşak bir şey bekliyordum ama bisküvi tadı gibi duruyor.
Hmm. Efsane. Bu mesela yolculukta falan çok iyi gitmez mi? Tek tek, evet.
Atıştırmalık. Biraz daha yumuşak olsa böyle.
Çok iyi. on puan yani. Harika.
Yok, on, on üzerinden hesaplarsam onda sekiz derim.
Bence on. Çünkü ben...
Ama tadı güzel.
Güzel bence, çok güzel.
Afiyet olsun.
Aradan arasam mı bu gece? Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım. Gözlerini kurutaydım, seni öyle arasaydım.
Doğru söylüyor. Ya ama biliyor musun? Bir tek Berkecan beni anlamıyor. Ve sürekli bir eleştiriyor ve onu kendime bağlayamıyorum yani. Ve down oluyorum.
Kızım sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun ya? Sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun? Am, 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 am. Ne bu ya? Ne bu? Kendinizi toplayın.
Oh my nine, my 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 nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
Aziz Hüseyin değil mi o?
Bakma.
Ama Hüseyin o.
Bakma.
Hüseyin diyorum sana.
Şimdi bakışlarını kaçırmazsan yarın öbür gün aklını kaçıracaksın.
Şimdi bana söyler misin kim olsa?
Hızlı hızlı yersen donarsın. Nasıl tadı?
Yani ben çikolata sevmiyorum ama güzel.
Hmm. Ben de karamelli yiyorum. İlk defa yiyorum. Güzel.
Hmm. Ah. Magnum yani güzel olmak zorunda.
Afiyet olsun.
Çok pahalı.
Saat sekizde YouTube'a video geliyor.
Yes.
Kışkırtma. Kaçırmayın. Güzel, güzel yorumlarınızı bekliyoruz.
Öpüyorum size.
Hadi görüşürüz.
Böyle bakıyor.
Kim kim? Hadi bay bay.
Hançer yarası değil, domdom kurşunu değil. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, bölme domdom kurşunu. Gel gel gümüle gel.
Listen to this track, bitch.
Ben artık on sekiz oldum babacığım. on sekiz. İstediğim her şeyi yapabilecek yaştayım.
İstediğim her şeyi yapabilecek yaştayım.
Kapında kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzına kanabisi ver. Nefretle dolacak Arabistan.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yet
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shago, Pablo.
Triple like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco.
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Düşman çatlattırırlar.
Ulan her gördüğün karıya aşık oluyorsun. Seni kurtarana kadar götüm çatlıyor. Şimdi de bu kız mı?
Abi böyle bir şeyin varsa Allah belamı versin.
Çok güzel bir YouTube videosu geliyor arkadaşlar.
Evet.
Onun için uğraşıyoruz. Önceden haberiniz olsun istiyorsanız bu tarz şeyleri Instagram'dan takip edin.
Öpüyoruz sizi.
Ne zaman gelir bu video?
Haftaya. Haftaya kadar editleyebilirim arkadaşlar. Direkt gelmez bu video çünkü
Hafta, haftaya kadar edit biterse önümüzdeki hafta izlersiniz.
bayağı uzun çektik ve bunu editlemesi
Emek var, emek. O yüzden takip edin, abone olun, beğenin. Hadi görüşürüz.